Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Biz çok iyiyiz. Bunda e, sizin sayenizde iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. E, neden mutlu ve iyiyiz? Çok iyiyiz. Onu canım istersen sen gir. Sen anlat.
Hemen size anlatayım. Ee, bugün günlerden cuma, ee, cuma günü. Ee, Perşembe dün sabah güzel bir sabaha uyandık ve bin abone olmuşuz. Sizlere ilettiğimiz çağrımızdan sonra kısa bir süre sonra bin abone ve dört bin saate ulaştık. Bu da demek oluyor ki YouTube artık bizi bir kanal olarak görüyor. Artık sayfamız, YouTube sayfamız bir kanal oldu. Bunlar sizin sayenizde oldu. Beğenileriniz, yorumlarınız, destekleriniz, önerileriniz, eleştirileriniz bizi bir kanal yaptı. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Bu video kısa bir video olacak. Bir teşekkür videosu çekmek istedik. Size teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletmek istedik.
Kanal beraber büyüttük. E, artık kanal ikimizin değil, hepimizin arkadaşlar. E, hedeflerimiz tabii ki var kanal üzerinde. Ama şu anda çok mutluyuz. Yani bir hedefte koymadık. Nereye kadar gidebilirse o kadar ailemiz genişlesin ve büyük bir aile olalım istiyoruz. Akşamdan beri e, kutlamalar devam ediyor bizim evde.
<laughs> Konfetiler.
Evet.
<laughs> Bu sefer gerçekten konfeti patlattık. <laughs> Vallahi bunların hepsi sizin sayenizde.
Yani.
Çok teşekkür ederiz. Biz çok mutluyuz. Bizden bizi izlemeye devam ettiğiniz sürece, yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemediğiniz sürece ailemiz daha da çok büyüyecek. Kocaman bir aile olacağız. İnşallah ileride bir gün sizlerle bir yerlerde buluşmak isteriz. Beraber kahve içip, çay içip sohbet etmek isteriz. Nasıl olacak, nasıl olur bilmiyoruz ama temennimiz bu yönde. Tekrar teşekkürlerimizi iletip videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.